Merhaba arkadaşlar, Oyun Müzesi'ne hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir öğrenim videosu ile karşınızdayım. Arkadaşlar biliyorsunuz ki beklenen oyunumuz Truck Simulator Ultimate çıktı. Online multiplayer konvoylar düzenlenebiliyor. Multiplayer oynanabiliyor. Sizlere imkan tanıyorlar. Yapımcıların ellerine kollarına sağlık. Fakat mobilde çok ısındığı söyleniyor telefonda. Ben denemedim ama emülatör nasıl yüklenir? Emülatörde bazılarında tek çekirdek çalışıyor, sanallaştırmayı açamıyorlar, donuyor, kasıyor. Onlar hakkında da bilgiler vereceğim arkadaşlar. Şimdi ilk olarak ekranımızı şöyle bir açalım. Arkadaşlar emülatörün kralı olan, bakın kesinlikle reklam yapmıyorum. Ben denedim, tecrübe ettim. Bütün emülatörleri indirdim, 10 para etmez. Emülatörlerin kralı olan Memu Play. Bunun linkini aşağıya bırakıyorum. Oradan ücretsiz bir şekilde indirebilirsiniz. Gerçekten çok seri bir program. Bildiğiniz tablet gibi aynı elinizde bilgisayarınızı tablet gibi kullanabiliyorsunuz. Şimdi Memu Play'den Download'a basıyoruz. Download'dan sonra iniyor. İndikten sonra kurulumunu C diskine kuruyorsunuz. D'ye değil. Niye D'ye değil? C'de arkadaşlar işlemcinizi kullanıyor sanırsam. Ben çünkü D'ye kurduğumda seri çalıştıramadım. C'de benim SSD olduğu için de olabilir, bilmiyorum ama ben C'ye kurdum. Kurduktan sonra şöyle bir ekranınız açılıyor diyelim. Ekranı aldık tabletimizi önümüze. Burada Play Store'dan giriş yapın. Giriş yaptıktan sonra aynen şu şekil yazıyorsunuz. T'si büyük Truck Simulator 2 nokta üst üste Ultimate yazdıktan sonra oyunumuz çıkıyor. İndirin, kurun. Sonra arkadaşlar sanallaştırmayı dedim ya, sanallaştırma nasıl açılır? Arkadaşlar anakartınıza bağlı. Şu an anlatamıyorum. Benimki Asus. Sanallaştırmayı ben şöyle açtım. Yeniden başlatıyorum bilgisayarı. Yeniden başlattıktan sonra bakın hatta şöyle sanallaştırma videosu izleyelim. İşlemci. Bakın CPU sanallaştırma. CPU'nun VM diyor. Bak, anakartta VM diye bir seçenek var. Onu bulup açıyorsunuz. Buradan telif yememek için açmıyorum ama herhangi bir videoyu izleyip sanallaştırmayı açmanız gerekiyor. Yoksa kasıyor, donuyor. Onu açtıktan sonra seri bir şekilde oyunumuza girişinizi yapabilirsiniz. Giriş yaptıktan sonra arkadaşlar nasıl multiplayer oynanır? Onun hakkında da şimdi oyun açıldıktan sonra bilgi vereceğim. Arkadaşlar sizlere ben canlı yayınlar düzenliyorum. Günlük olarak canlı yayınlar yapabiliyorum elimden geldiği kadarıyla. Bizlere destek vermek için en azından bir yorumu hak ettiğimizi düşünüyorum. Bir yorum, bir like atarsanız mutlu oluruz kardeşlerim. Derken kariyer diyor. Bakın arkadaşlar online'da 23 bin kişi var.
Oyun gerçekten kaliteli bir oyun. Bak online'a basıyorum. 4 iş tamamlamamız gerekiyormuş. Bu görevi tamamladıktan sonra kariyer modda multiplayer'a sol taraftan bakın burada çoklu seçeneğinde işler çıkıyor. Online'a girebiliyorsunuz. Aynı anda konvoy yapmak için aynı anda online'a tıkladıktan sonra buraya buradaki işi aldan aynı kişiler işi alınca mesela aşağılarda boş yerlerden aynı şekilde aynı rotaya aynı yükle gidebiliyorsunuz. Oyunu inceleyelim biraz daha arkadaşlar. Şöyle bonuslar veriyor. İşte çevir 3500 böyle 48K yaptım bakın. Ücretsiz bir şekilde yaptım bunu bu arada. Şimdi Osmaniye'den Bartın'a, Çankırı'dan Adana'ya 81 diyor. Teklif ver. Eğer düşerse ben alacağım arkadaşlar. Kısa bir mesafe ama parası çok. Kısa yol. Görev açmak için birebir o yüzden aldım. Araç sayısı bir hesabını giriş yaparak dünyaya şey yapabilirsiniz diyor. Tam ekrana alalım. Bunun bu arada otobüs versiyonu da var. Otobüs versiyonu da tutulursa çekmeyi düşünüyorum videosunu. Oyunumuzu oynarız. Başla. Fatih 1997 model. Başlayalım abi. 81 kilometreyi bir saatte giden diyor. Yükümüzü onayladık. Şöyle kalitesine de bakın arkadaşlar. Radyo falan da bu arada açabiliyorsunuz ama telif yememek için açmayacağım. Gidiyor BMC Fatih'e. Bakın park sensörü bile var. Taktım. Bakın dorsa animasyonu da var, gördünüz mü? ETS 2'nin mobil versiyonu diyebiliriz arkadaşlar. O derece güzel yapmışlar adamlar oyunu.
Rota oluşturuldu.
Ellerine sağlık. Şöyle yolumuzda gidelim. Ben öğrettim, öğretmek için gösterdim arkadaşlar. Biraz bu teslimattan sonra yayınımızı kapatacağım.
Sağa dönün.
Videomuzu.
Arkadaşlar abone olalım. Discord linkimizi aşağıda bırakıyorum. Discord ailemize katılabilirsiniz. Çekilişler düzenliyor. Çekilişlerimize katılabilirsiniz. 6250 aboneyim ama dediğim gibi izlenmiyor, bildirim gitmiyor YouTube'da. Yardımcı olacak, yardım edebilecek, reklam yapabilecek arkadaşlarımız varsa bana Discord'dan ulaşabilirler. Bilgileriniz olsun. Şöyle lambalarımızı yakalım.
Düz devam edin.
Bu arada camı açtım ha. Hava girsin az. İş lambayı yaktım. Yağmur başladı. Yağmur silecekleri çalıştırdım. Bakın güneş geldiği zaman perde animasyonu var. Perdeyi kaldırıp indirebiliyorsunuz. Sağa sola bakma. Envanterinizde çantan mevcut. İçecek, yemek alabiliyorsunuz. Oyunda uykusuzluk ve yemek ihtiyacınız var. %95'te bu arada. Uykusuzluk %100. Mazotumuz var. Güzel oyun arkadaşlar ya. Hiç durmuyorum, gideceğim. Kısa mesafe çünkü. Gerek yok molaya. Molasız. Türk oyunu, Türk bayrakları falan mevcut. Ama dediğim gibi orijinal alamadıkları için BCM yazmışlar. M ile C'nin yerini değiştirmişler. BMC'nin. Sırf telif yememek için yapmışlar. Neyse o gidiyor. Doğru. Klimanız var. Sıcak klimayı açabiliyorsunuz. Taksi.
Sola dönün.
BMC çekmiyor bu arada, rampalardan en çok tıkanıyor, bağırıyor, mazot yakıyor. Bakın mazota. Sileceklerimizi durduralım. Kornamıza basalım.
İşte böyle bir oyun arkadaşlar. Teşekkür ediyorum arkadaşlar beni izlediğiniz için. Gelecek videolarımızda ve yayınlarımızda görüşmek dileğiyle. Oyunumuz buydu. Bunu göstermiş olduk sizlere. Katılın arkadaşlar yayınlarımıza. Birlikte konvoylar düzenleyeceğiz. Birlikte oyunlar oynayacağız. Videomuzu beğenmeyi ve destek olmak için abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın arkadaşlar. Şimdi ben bu teslimattan sonra 3 teslimat daha yaptıktan sonra multiplayer açıp anlattığım gibi girip oynayabilirsiniz. Konvoylarımız düzenlenecek, takipte kalalım. Eyvallah.